Bir öğrencinin çantasında mutlaka bulunması gereken temel kırtasiye ürünleri nelerdir ve ne kadar tutuyor bu çanta?
Anlamadım ki ben.
E, merhabalar. E, bu çantamız su geçirmez özelliği bulunan yeni trend o ürün, trend bir üründür. E, bunun fiyatı bin altı yüz elli T L'dir. Bulunması gereken, şu an ben size bir ilkokul düzeyinde bir çanta hazırladım. Bakalım isterseniz birlikte.
Öncesinde ev tutmam gerekiyor ama.
E, kalem kutumuz, suluğumuz, kalem tıraşımız, boyalarımız. Şu şekilde gösterelim.
Yani onu <laughs> tamam.
Kalem, not defteri, tekrardan bir boyamız, oyun hamurumuz ve defterlerimiz.
Ee, koy koy.
Kareli, çizgili ve resim defteri.
Koy sar, be- bez var mı sargı bezi?
Makas, kurşun kalem, piritimiz. Bu şekilde bir çanta hazırladım sizin için.
Peki bu çanta ne kadar tuttu?
Bu çanta, buyurun birlikte bakalım isterseniz. üç bin yüz kırk yedi T L tuttu. Ee, kasada da yüzde beş iskontomuz var. Kadın girişimci olarak, e, girdiğim bu yolda, e, Yeşil Yolda Ipsos Kırtasiye'yi işletmekteyim. Sezona bomba gibi hazırlandık. E, öğrencilerimizi ve, e, velilerimizi bekliyoruz. Çeşitlerimizi görmelerini isteriz. Bol bir çeşit kapasitemiz var.